Efsaneler önce dağların, bulutların, rüzgarın ve güneşin aşkından söz eder. İnsanlık tarihinden bile eski bir aşktır bu. Bulutlar bir çift kanat gibi dağların sırtında dururmuş. Rüzgar ayırmış onları. Ayrılığın hüznüyle bulutlar ağlamaya başlamış. Yağmur olmuş, fırtına olmuş. Asırlar boyunca dağları yıkamış, kayaları aşındırmış. Toprak oluşmuş böylece. Çok zaman sonra dünyaya insanoğlu gelmiş. Dağı, bulutu, güneşi, yağmuru keşfetmiş. Sonra sadık dostu toprağı. Suyla yoğurup ateşte pişirmiş. Sabırla, emekle, biraz da özünden bir şeyler ekleyerek toprağa türlü şekiller giydirmiş. Güneşin, rüzgarın ve suyun aşkından doğan seramik, insanın estetik yeteneğiyle birleşip sanata dönüşmüş. Aynı sabır ve emekle yıllardır yeryüzünün bu ilk aşkını yaşatan insanlar var. Doğadan sanata sloganıyla seramiğin destanını her gün yeniden bize anlatan bu insanların buluştuğu yer Yurtbay Seramik. Yaklaşık yarım asır önce başarılı girişimci Zeki Yurtbay tarafından tuğla kiremit ocağı ile başlayan bu başarı öyküsü bugün de aynı hızla devam ediyor. İkisi Çaycuma'da, biri Düzce'de, biri de Eskişehir'de olmak üzere toplam dört fabrikasında çalışmalarını sürdüren Yurtbay, hız kesmeden yoluna devam ediyor. Bizde kazanç tekrar yatırıma dönüşür prensibiyle hareket eden firma, Türkiye ve dünyanın sayılı üreticileri arasında yer alacağı seramik sektörüne ise bin dokuz yüz doksan beş yılında Eskişehir'de Yurtbay Seramik Fabrikası'nı kurarak adım atar. Üretime üç buçuk milyon metrekare yıllık kapasite ile başlayıp her yıl yeni yatırımlarla büyüyen Yurtbay Seramik, iki bin yedi itibariyle üretim kapasitesini yirmi bir milyon metrekareye çıkarmış durumda.
yetmiş bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplam altı yüz bin metrekarelik bir alanda üretim gerçekleştiren firma, yer karosu ve duvar karosu üretiyor. iki bin dört yılından beri yer karosu fırınlarında sırlı granit imal eden Yurtbay, ayrıca mevcut yer karosu hatlarında tek pişirim duvar karosu üretimi de yapabilmekte. Bu teknoloji de Yurtbay Seramik'e gelebilecek talepler için üretim esnekliği sağlamaktadır. Yer karosunda yirmiye yirmi, otuza kırk beş, otuza altmış, otuz üçe otuz üç, otuz üçe elli, kırk beşe kırk beş, elliye elli, duvar karosunda ise yirmiye yirmi, yirmiye yirmi beş, yirmi iki buçuğa kırk beş, yirmi beşe otuz üç, yirmi beşe kırk, yirmi sekize elli bir, otuza altmış, otuz üçe ellilik üretim ebatlarıyla müşterilerine hizmet veren firma, öte yandan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan ve iki bin yedi yılında ilave bir tesis ile kapasitesi üç misli arttırılan üçüncü pişirim ve aksesuar üretimi tesislerinde ona on, ona yirmi, ona otuz, on beşe yirmi yer ve duvar karosu, yedi buçuğa on beş faset, yirmiye yirmi mikrop barındırmayan antibakteriyel karo ve ağır trafiğe uygun yer karoları muhtelif ebatlarda süpürgelik ve bulnoz ile ürünlere güzellik ve çeşitlilik sağlayan farklı ebatlarda bordür, dekor, kesme bordür, küçük ebat ve değişik modellerde kesme seramiklerde üretilmekte. Ayrıca firma iki bin sekiz yılı itibariyle teknik granit üretimine de başlayacak. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Continue fırında frit üretimine başlayarak ürünlerin yüzey kalitesini ve parlaklığını önemli ölçüde geliştiren Yurtbay Seramik, teknolojiyi de yakından takip ederek tasarım stüdyosunu en yeni yazılım ve donanımlarla sürekli geliştiriyor. Firma, seramik üretimin yanında Türkiye'de sayılı birkaç fabrikada bulunan su jeti makinesinde yaptığı üretimlerle sektöre yenilikler kazandırmaya devam ediyor. Kalite politikası. Güvenilir ve kaliteli ürün üretmek. Üretimde verimliliği arttırmak. Tüm çalışanların kalite sisteminin gelişmesine katılımını sağlamak. Müşterilerimizin ihtiyaç ve beklentilerini karşılamak. Topluma ve çevreye saygılı üretim yapmak. Kaliteye bu derece önem veren ve ürünleri Avrupa ile uyumlu olan T S E standartlarında üretim gerçekleştiren Yurtbay Seramik, iki bin dört yılı itibariyle Almanya'nın önemli kalite sistem belgelendirme kuruluşlarından biri olan TÜVSER Nord firmasından I S O dokuz bin bir iki bin kalite yönetim sistemi belgesini de alarak kalitesini belgelemiştir. Üretim nasıl gerçekleşiyor?
İlk olarak ham maddeler continue değirmenlerde küçük parçalara ayrılıyor. Ayrılan ham madde masse havuzunda toplanıp spray dryer'larda kurutulduktan sonra silolarda biriktiriliyor. Silolardan çıkan ham madde preslenerek karo haline getiriliyor. Dikey kurutuculardan geçen karoların sonraki adresi baskı makineleri oluyor. Sonrasında elektronik robotlarla fırınlama ünitesine götürülen karolar, pişirme sonrası kalite kontrol, paketleme, etiketleme, paletleme ve şirinkleme aşamasından geçirilerek tüketiciyle buluşmak üzere sevk ediliyor. Vizyonumuz: sektörünün en güvenilir ve tercih edilen markası olmak. Dünya markalarıyla rekabet etmek. Rekabet için gerekli bilgi ve teknolojik düzeye sahip olmak. Bu amaç için sürekli kendini yenilemek. En alttaki çalışandan en üstteki yöneticiye kadar öncelikli hedefin kalite ve müşteri memnuniyeti olması bilinciyle hareket edilen firmada, ürün geliştirmeden üretime ve satış sonrası etkinliklere kadar iyi hizmet için çok iyi bir şekilde örgütlenilmiş durumda. Misyonumuz: kaliteli, sanatsal, güvenilir, müşteri odaklı ve çevreye saygılı üretim. Ülkemizin ihtiyaçlarını yerli üretimle karşılamak. İstihdam ve katma değer yaratıp ihracat gerçekleştirerek ülke ekonomisine katkıda bulunmak. Çalışanlarımızın, ortaklarımızın ve toplumun refah düzeyinin artırılmasına katkıda bulunmak.
Yurt içerisinde gerek sıcak satış, gerekse bayi ve corner satışlarıyla sektörün en önemli kuruluşlarından birisi olan Yurtbay Seramik, yurt dışında ise Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada, Yunanistan, Hollanda, Romanya ve İsrail başta olmak üzere kırkın üzerinde ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. Üretiminin yüzde kırkını ihraç eden Yurtbay Seramik, ürünlerini kamuoyuyla paylaşmak ve yeni müşteriler elde etmek amacıyla yurt içi ve yurt dışında birçok fuara da katılıyor. Ayrıca Yurtbay, yeniliklerin öncüsü olarak Cogeneration ünitesiyle doğalgazdan elektrik enerjisi üreterek gruba bağlı dört fabrikanın da enerjisini karşılamakta. Sürekli üretim, teknolojik yatırım, ihracat ve istihdam anlayışının hakim olduğu firmada çevreye son derece saygılı üretim gerçekleştiriliyor. Bunun yanında sosyal sorumluluk bilinci de daima diri tutuluyor. Bu bilincin göstergesi olarak yüzlerce öğrenciye verilen bursların yanında Zonguldak Çaycuma'da yaptırılan yirmi dört derslikli Oktay Olcay Yurtbay Anadolu Lisesi Türk milli eğitimine katkı sağlamaya devam ediyor. Firma, gelişmekte olan teknolojinin üretimi ve tüketimi doğrudan etkilediği günümüzde, toprak sektöründe elli yılı aşkın birikimi, yeterli teknik donanımı, güvenilirliği, yüksek kalite anlayışı ve uzman kadrosuyla üretime devam ediyor. Yalın bir aşkla başlayan seramiğin öyküsü, teknolojik ve estetik bir aşkla sürüyor. Yurtbay Seramik, yeryüzünün bu ilk sanatını günün zevki, teknolojisi ve estetiğiyle birleştirerek tüm dünyaya sunuyor. Tıpkı yeryüzünün ilk efsanesi gibi. Doğadan sanata, Yurtbay Seramik. Büyük olmak önemli değil. Bizim için itibarlı olmak önemli. Biz kazandığımızı tekrar yatırıma yönlendirerek büyümeyi, büyürken topluma ve ülkemize faydalı olmayı hedefliyoruz. Bu sebeple sektörde çok sağlam çalışan bir firmayız. Böyle olmaya da devam edeceğiz. Zeki Yurtbay, Yurtbay Seramik Yönetim Kurulu Başkanı.